Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte stabilo kalemlerimi düzenliyorum. Videosu part bir geldi. O zaman videomuz başlasın. Asmer yaparak. İlk olarak dökelim. Şimdi size daha net olarak göstereceğim. Arkadaşlar asmer yaparak düzenledim. Şimdi sıra marker kalemlerimde. O zaman marker kalemlerimi de hemen getirelim ve bunları da düzenleyelim. Şş, asmer. Bunları da dökelim. Şimdi size daha net olarak göstereceğim. Marker kalemlerim de bitti. O zaman bye.